Efendim, merhaba efendim. Neyzence şiir kayıtlarına devam ediyoruz. Yönetmen siziz yine. Tek başımıza yapmaya çalışıyoruz. Amatörce, neyzence. Sürçülisan edersek, hatamız olursa af olmaya. Söyleyin efendim, yazın. Biz de hatalarımızı olabildiğince imkan dahilinde düzeltmeye gayret edelim. Maksadımız madem ki insan olmak, insan hatası olmaz. Kul beşer elbet şaşar. İki şiirle devam ediyoruz. Bu sefer neyzence taşlamalarımız var. Bazen kızıyorlar, bazen küfrediyorlar. Ben de iade ediyorum birebir. Ondan sonra ama yine de ne yapalım, dilimiz susmuyor, kalemimiz elimiz durmuyor, yazmaya devam ediyoruz. Efendim, bitirim muhabbetleri, kenar mahalle dilberlerinin sohbetleri diye böyle bir şeyler karalıyoruz bazen. Yolda geçerken, gezerken, dolaşırken, trende, otobüste, minibüste, kamyonda, hatta uçakta, yurt içinde, yurt dışında çok karşılaşırız. Hani amiyane gibi söylenmiş ama arifanedir anlayana. Yarım doktor candan eder, yarım imam, yarım alim imandan eder, dinden eder derler ya efendim. O misal yarım, yarım akıl alimler çok piyasada. Google mezunu bunlar. w w w nokta google nokta com nokta t r mezunu bu abiler, ablalar. Her haltı bilirler maşallah. Bilmem diye bir şey yoktur lügatlerinde. Ne sorarsan anında yapıştırırlar cevabı. Her köşe başında, her apartmanda neredeyse, her sülalede, akrabada, her iş yerinde bol bol bulunur. Kime hatta patrondur bunun, kime hatta bir de profesördür bunun. Ne kerametse eski Osmanlı tabiriyle bunca cehalet ancak tahsil ile mümkün dediği, kitap taşıyan eşekler diye Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği, ne kerametse sadece bir meseleyi belki bilip başkasını insan noktasında, insan nazarı itibariyle hiçbir şeyi bilmeyen, göz ardı eden, anlamayan, düşünmeyen, dinlemeyen, fakat her şeyde ha öyle değil böyle deyip anında kesin hükümle cevap veren bu yarım akıllara taşım, bütün taşım onlara. Söylüyorum, söyleyeceğim de, kızarlarsa da kızsınlar, ne yapalım efendim. On, on, onlar gocunmuyorlar, cesaret gösteriyorlar. Ben mi gocunup da utanacağım değil mi efendim? İlk şiirimiz efendim, ilk bitirim sohbetimiz. Bildin mi? Her şeyi bilirler ya. Yaşlı amcam kenar kahve köşesinde anlatıyor. Çırak da yanında dinliyor. Eee, Hacı Veli vardı. Bildin mi? Hafızlık ederdi hani. Komünist oldu o şimdi. Tövbe tövbe. Allah'a neyin inanmıyormuş artıkın. Irıspı Necla vardı. Bildin mi? Üniversite bitirmiş. Doktor çıkmış. Ya.
E bir Haytı Osman vardı bildin mi? İçip içip küfrederdi Allah hani. Heh, o işte. Sakal koyvermiş te göbeğine kadar. Bir muhterem olmuş. Namaz beş vakit tamam. Hacca bile gitmiş de. Hacı Osman diyorlar. Ee, dememişler işte boşuna. Ne olacağım der, ne oldum der, ne olacağım demeli diye. Ya. Şu aşağıki eve yeni taşınan bir aile var. Ali Bey, bildin mi? Bildim, ne olmuş? Nah bildim. Sen daha kendini bilmeden insanları nasıl bileceğim be oğlum benim? Efendim bir Kasım'da yazmışız bunu, pazar günü gece saat on bir otuz altı geçe. Efendim ilk şiirimiz buydu. Geçelim hemen diğerine ve hakikaten dediğim gibi bunlar ne bilmedim derler efendim, ne e, bilmem demezler maalesef. Hep bilirler, hep bilirler, bilirler ve nasıl bir bilmektir ki bu? Kendilerine faydası olmaz bu bildiklerinin. Gel de şaşırma, gel de hayret etme efendim. Bir ara çok eleştiri alsa bile sonradan eleştiren arkadaşlar hak verdiler bana. Ee, sağ olsunlar o azar gibi başlayan, hatta hakaret gibi başlayan o ağır eleştirilerini törpülemek, geri almak zorunda kaldılar. Eline, şeyine, diline diye bir bitirim sohbeti daha yazmıştım. Dediler ki efendim o sözün doğrusu eline, beline, dilinedir. El insaf yahu. Bu kadarını tabii ki biliyoruz. Ondan sonra keza bizim Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerine, Hacı Bektaş Veli Hazretlerine ki hacı değildir, hacca gitmemiştir. Hep söylüyorum. Hacı derler değildir efendim. Hace, hoca, yüce, bilgin anlamında hacedir. Hacı Nasreddin gibi. Nasreddin dinin yardımcısı manası vardır onun da. Aynı o misal. Eline, şeyine, diline. Başlayalım efendim. İkinci taşlamamız, ikinci şiirimiz Neyzen, Neyzence taşlamalar. Eline, şeyine, diline. Adam görünen ama ne yapsa ne etse de olamayanın kalkar üç şeyi dolu verince kesesi. Önce burnu kalkar adamın, parayı bulunca az, arabayı değişir hemen. Sonra poposu kalkar, beğenmez eski muhiti, unutur peşinden eski tanışları, arkadaşları, ahbapları, dostları. Biraz daha dolunca kese, kalkıverir affedersin üçüncü şeyi, karıyı değişir.
Demek ki neymiş? Adam olmak ve öyle kalmak istiyorsan üç şeyin duracak yerli yerinde. Olur olmaz her şeye kalkmayacak. Hani ne demişti Hacı Bektaş Hazretleri? Eline, şeyine, diline, e, onun gibi bir şey işte. Efendim bir Aralık iki bin dokuz tarihinde yazmışız bunu da. Gece biri elli yedi geçe yine Başakşehir'de. Altındaki anekdot da şu: yarım akıl, yarım iman ve yarım bilgi ile yarım ahlaklı cahil cühala insanlaradır tüm sözüm. Yoksa Hünkâr Hacı Bektaş Veli Hazretleri baş tacımızdır. Sözün doğrusunun da eline beynine diline olduğunu biliriz. Bu üç işaret edilen yerin tüm günah sebep, günahlara sebep olduğunu da biliriz. Bir de gönlüne, kalbine sahip olmak ile de kişi arif olur zahir diye not düşmüşüz. Geçtik efendim diğer son şiirimize. Bu da efendim kenar mahalle dilberlerinin sohbeti. Böyle her şeyi bilen ablalar, anneler, teyzeler vardır. Hani okumazlar ama bilirler. Aslında bildikleri çok yanlış değildir ama fakat doğruyu da çok araştırmazlar. Yetinirler. İlk duydukları hakikatle, ilk duydukları bilgiyle yetinirler. Sorarsanız da biz anamızdan, babamızdan, ninemizden, dedemizden böyle gördük derler. Lafı ağzınıza tıkarlar, sizi konuşturmazlar bile. Şimdi bir tanesi diğerine dert yanıyor. Sevgi ne ister? Hani meşhur ya, sevgi emek ister, sevgi ne ister değil mi? Ne çok konuşuluyor, ne çok iyi yapılıyor. Ayşe abla kız, sevgi emek ister yazmış bak. Ay, ay kıyamam, çok romantik bir çocuk bu. Seviyorum abla ben onu. O da beni seviyor hem. Kızım, internetten aşk mı olurmuş? Neden olmasın ki abla? Filmi bile vardı ayol. Pek bir romantikti hem. Sevgi, akıllan biraz. Olmaz dedim sana. Daha görmedin çocuğu, görme de zaten. Sevgi emek istermiş. Laf işte. E beni işaret ediyor abla işte. Sevgiye benim adım. Laf çarpıtıyor. Mesaj veriyor bana. Sevgi yemek de ister, elbise de ister, gezme dolaşma da ister. İşsiz olan, okul okumamış, askerlik yapmamış. Sürünmeye mi gideceksin ona? Çok ararsın sonra babangilin evi. Olsun aramam. Seviyoruz biz birbirimizi. İki gönül bir oldu mu hem, iki çıplak bir hamama yakışır denir ona kızım. Efendim bu da yirmi dokuz Ocak iki bin dokuz tarihinde yazmışız. Sabah sekiz yirmi altıda Yalova'da yazmışız bunu da efendim. Böyle. Taşlamalarımız şimdilik bu kadar. Daha da var gerçi, arada ufak ufak yazıyoruz yine. Ee, sürçülisan ettiysek affolmaya, hakkı hukuku olan gelip bizi bula söyleye, isteye efendim. Biz de hatamız var ise düzeltmeye gayret edelim. Kalın sağlıcakla. Hayat geliyor geçiyor, sanatsız kalmayın ve suyu unutmayın. Tabii ki bunu verene şükretmeyi de sağlıcakla.